Selam arkadaşlar, ben Multibabydoll. E, malumunuz Back to School dönemi geldi. Back to School dönemi. Yani okula geri dönüş dönemi geldi. Daha çok liselileri kapsayan ama isterseniz üniversitede uyarlayabileceğiniz küçük bir e, video çekmek istedim. Ortaokul veya ilkokul için diyebileceğim bir şey yok. Yani gidin, gelin okula, daha başka ne yapacaksınız? Lütfen. E, evet, şimdi deneyimlere dayanarak şöyle kısa kısa bir geçelim istiyorum. Çok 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 özleyeceksiniz lisenizi. Bir şekilde bu duruma alışmanız gerek. Geri dönüyorsanız, yani ilk defa başlayacaksanız korkmayın. Lise gerçekten çok güzel bir şey. Sonrasında çok özleyeceğiniz bir şey. İlk günleriniz zor geçecek ve emin olun, liseye yeni başlayacaksanız ilk gün edindiğiniz arkadaşların hiçbiri, çoğunlukla bu yüzde doksan ihtimalle söylüyorum, e, lisenin dördüncü yılında hala da arkadaşınız olmayacak. O ilk gün edindiğiniz arkadaşlar bir süre sonra düşmanınıza dönüşebilir. Bu yüzden arkadaş değişikliklerine hazırlıklı olun. Lise çağında yapabileceğiniz en iyi şey, yeni bir siz olarak geri dönmek üzere yapabileceğiniz en iyi şey yeni bir saç kesimiyle geri dönmektir. Gidin kendinize gerçekten uzun süredir o dilediğiniz saç kesimini yaptırın. Çünkü muhtemelen daha sonrasında liseden sonra üniversitede daha daha ciddi bir konumda olmaya başladığınızda, toplumda daha ciddi bir konumda yer almaya başladığınızda o saçı kestirmek için yeter cesaretiniz olmayacak. Bunu lisedeyken yapın. Gerçekten buna cesaret edin. Yeni bir saç kestirin, yeni döneme o şekilde girin. Ben bunu her zaman için yapmıştım. Çoğunlukla kahküllüydüm ama kısa kestirirdim, uzatıp giderdim. Bir şekilde bunu yapın. Çok hafif sorunlarınızın olduğu son dönemdir lise. Bunun bir şekilde tadını çıkarın. Muhtemelen üniversite, tabii daha öncesinde çalışma yaşamına e, atılmış olanlarınız olabilir ama genel olarak söylüyorum. Muhtemelen üniversite ve sonrası ciddi bir iş yaşamıyla, hayat <laughs> mücadelesiyle vesaire geçecek. Lisenin gerçekten tadını çıkarın. Nefret eden insanlar olacak sizden. Ama şunu unutmayın, sizi kıskandıkları için nefret ediyorlar. Yani siz bir şeyleri doğru yapıyorsunuz ki sizden nefret ediyorlar. Yoksa o yaş grubunda e, birisinden <laughs> nefret etmenin çok da sağlam temelleri olabileceğini düşünmüyorsunuz herhalde. E, bir şeyleri doğru yapıyorsunuz ki sizden nefret ediyorlardır. Bunun özgüvenini sağlayın. Kendinize güvenin. Biliyorum bu lise çağında birazcık zor olabilir. Her şeyde biliyorum biliyorum diyorum ama o dönemde ben biliyor muydum acaba? Bu bir muamma. Ama şunu diyorum ki farklıysanız, farklılıklarınızla öne çıkabileceğiniz ilk önemli şans lisedir. Lisede farklılıklar her zaman kucaklanır. Belki de uzun süredir hoşlandığınız kişinin dikkatini farklılıklarınızla çekersiniz. Gerçekten bu çok önemli ya. Yani resme yeteneğiniz varsa resme yüklenin. Tiyatroya yeteneğiniz varsa gidin tiyatro kulübüne üye olun. Yani lütfen tembellikle kendinizi özdeşleştirmeyin. İşte okul sonrası gidip Kafelerde takılmayın arkadaşlarınızla. Tabii ki zamanınızı o şekilde geçirin de. Bence sosyal aktivitelere iyice yüklenin. Belki bunlara daha sonraki yıllarda hiç ama hiç şansınız olmayacak. Kendinizi keşfetmeniz açısından da çok önemli. Gidin kulüplere, sinema kulübü olur bu, tiyatro kulübü olur. O filmlerde izlediğiniz, lise filmlerinde özendiğiniz şeyleri yapın. Yani böyle organizasyonlar, parti organizasyonu mu yapmak istiyorsunuz? Bunu güzel bir amaca yönlendirin. Mesela işte e, parti için e, para toplansın ve bu paranın belirli bir kısmı bir yere bağışlansın. Bu tarz bir şey organize edin. E, ben lisedeyken bunu yapmıştım. <laughs> En büyük hayalimdi. seksenler partisi yapmıştım. En büyük hayalim böyle işte bir podyum e, olması, bir tasarımcı hem de model kimliğiyle orada <laughs> yürümekti. E, ve bunların hepsini tek bir organizasyonda birleştirdim. seksenler partisi başlığı yaptım. Herkes seksenlere dair tüm araştırmalarını ortaya getirdi, koydu. İşte e, tüm arkadaşlarımın yardımıyla işin hem dekorasyonunu yaptık hem defile kısmını yaptık. İşte model olarak orada yürüdüm, <laughs> koreografiyi yaptım. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ve bu tarz şeyler insanları gerçekten motive ediyor. Belirli bir yarısı bunun organizasyonuyla geçecek yılın. Geri kalan yarısı da inanın başarılı olacaksınız. Başarınızın konuşulmasıyla geçecek. Bu sizin motivasyonunuzu yükseltecek. Aklınızda, hayalinizde ne varsa ne kaybedersiniz ki? Yeni yılda ortaya koyun. Lise aşklarını çok büyütmeyin. Gerçekten kafanızda çok büyütmeyin. Biliyorum karnınızda kelebekler uçuracak onlarca kişi olacak lisede. Ee, ama bunların bir şekilde gelip geçici olduğunu bilin. Bunu bir şekilde işte utangaçlığınızın kurbanı olmayın. Söylediniz <laughs> söylediniz. Belki de e, bu yılın sonunda bir daha asla göremeyeceksiniz onu. Belki o çok farklı bir okula gidecek. Belki hepinizin daha sonra hayatlarınızın yönleri farklı yöne doğru gidecek. Telefon önemli bir sorun. Telefonunuzu gerekirse kapatıp odanın bir ucuna koyun. Şöyle düşünün. Yani sosyal medyanın yeterince e, çok fazla kullanıldığı bir çağda yaşıyoruz. Ve sürekli olarak elimizde telefon, maillerimizi, Instagram bildirimlerimizi, Facebook bildirimlerimizi kontrol ediyoruz. Hayır, küçük kısa bir diyet yapın. Kapatın telefonunuzu, şöyle düşünün. Bir saat, iki saat sonunda ben onu açtığımda bir dolu bildirim, bir dolu mesaj birikmiş olacak. Bu, bu his çok güzel bir his. Bu hissi düşünerek o telefonu bir güzel kapatın. Odanın bir ucuna koyun ve e, ne tarz bir sunum ya da ödeve hazırlanıyorsanız ona hazırlanın. Kendinize odaklayın. E, ben e, şu anda hayal ettiğim e, sektörde, istediğim sektörde, hayal ettiğim işi yapabiliyorsam, e, istediğim sektörde çalışabiliyorsam bu hep lisede bir şeylere atıldığım içindi. E, bu hep lisede bir şeylere cesaret edebildiğim içindi. Çok önemli şanslarınız var lisede. Bunları lütfen çok iyi bir şekilde kullanın. Sizi yani başkalarının ne düşündüğü alakadar etmesin. Neden alakadar etsin ki? O insanların hani bir şekilde otuz yaşında olsanız anlarım. Sizden bir tık yüksek seviyede olabilir ki o insanların da sizin hakkınızda yorum yapmaya hakkı yok ya. Neyse, onu boş veriyorum.
Ama lisede e, birisinin sizin hakkınızda ne düşündüğü sizin için olay olmamalı. O kişi sizinle aynı seviyede. O kim oluyorken sizin hakkınızda yorum yapabilir. Bunları takmayın. Biliyorum çok fazla insan vardı ben lisedeyken de. Ay o ne der, ay rezil oldum, ay bir şey yaptım, ay bugün çok kötü görünüyorum, ay benim hakkımda ne düşünecek? Ne düşünürse düşünsün. Yani <laughs> takmayın böyle şeyleri. Uykunuzu iyi alın. Uyku gerçekten önemli. Hafta içi erken yatmaya çalışın. Hafta sonları artık parti falan bilemem nasıl geçer. E, diyebileceklerimin hepsi bunlar. E, siz de yorumlara aşağıya bu yıl okuldan e, ve yeni dönemden ne beklediğinizi, beklentilerinizi lütfen aşağıdaki yorumlara yazın. Çok merak ediyorum hepsini. Okumak istiyorum. Lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Ee, iyi yeni dönemler diliyorum. Hoşça kalın.